Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sufle yapacağım. İlk önce 2 adet yumurtayı kıralım. Şimdi çırpma işlemi yapıyoruz. Şimdi bir çay bardağı şekerimizi boşaltalım. Bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt koyuyorum. 2 çay bardağı un ekliyoruz. Bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu koyuyoruz. Şimdi de 2 yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Şimdi bunların hepsini çırpıyoruz. Şimdi sufle kaplarımıza kek harcımızı koyuyoruz. Şimdi içlerine ikişer tane çikolata koyuyoruz. Şimdi çikolatalarımızın üstlerini kapatıyoruz. Şimdi suflelerimizi fırına atacağız.